Herkesin bildiği gibi Kurban Bayramı'na 3 gün kaldı. Son bir aydır sosyal medyada yoğun bir şekilde çok çeşitli yardım kuruluşlarının, resmi gayri resmi pek çok yardım kuruluşunun yurt dışı kurban organizasyonuna dair afişleri, ilanları, videoları paylaşılıyor. Buna karşılık olarak yine sosyal medyada değişik insanlar, vatandaşlarımız, halkımız tarafından niçin yurt dışına kurban gönderiyoruz, kendi memleketimizde keselim, buradaki insanlara yardımcı olalım gibi bir düşünce var. Bu düşünceye saygı duyuyoruz, makuldür insanların sorması. Fakat kendi adıma söylersem çok rahat 25 yılı geçik bir zamandır muhtelif ülkelerle, yurt dışı ülkeleriyle bir şekilde ilişkiliyim. Uzun yıllarım yurt dışında geçti. Gözlemlerimi şöyle aktarabilirim. Bakın, bir Afrikalının gözünde mesele senede bir defa gelmiş 1 kilo, 1,5 kilo, yarım kiloluk et değildir. Afrikalı sizi orada bir kurban etkinliğinde Türkiye'nin bayrağını gördüğünde, Türk kardeşlerini gördüğünde zihninde, dünyasında bazı duygular oluşuyor. İnsanlar, tekrar ediyorum, biz o ülkeleri gördük, o insanların duygularını uzun yıllar içlerinde yaşayarak gördük. İnsanlar şunu hissediyor. Demek ki Türkiye'de biz Müslüman kardeşlerini düşünen Müslümanlar var. Demek ki Osmanlı hala ayakta. Demek ki Türkler bizi düşünüyor. Demek ki Türkler bizi seviyor. Bizim yardım kuruluşları giderken balon, şeker, çikolata, değişik şeyler de götürüyor çocukları mutlu etmek için. Yardım kuruluşlarımızın hepsinin göğsünde Türk bayrağı oluyor, sırtında Türk bayrağı oluyor. Bir şekilde Türkiye'yi hatırlatıcı amblemlerle, sembollerle gidiyorlar. Bakın Filipinler, işte Endonezya, oradan bu tarafa doğru gelin. Bazı Kafkas ülkeleri belki, fakat daha ziyade Afganistan, Pakistan gibi yerler. Aşağıda Afrika ülkelerinin tamamı, bu ülkelerdeki insanlarla bizim kardeşliğimiz, birliğimiz yenilendiriliyor. Mesele 1 kilo et meselesi değil, mesele gönüllerin birleşmesi, İslam dünyasının birleşmesi meselesi. Ben bu videoyu çekerken de kendi derneğim Hira İlmi Araştırma Derneği olarak ben de kurban kesiyorum. Ama inanın Allah şahit, bunu kendi derneğim için çekmedim. Bunu ben başka yardım kuruluşları için de değil, fakat dünya üzerinde yılda bir defa et görecek o Müslüman kardeşlerimiz için çektim. Daha anlatılacak pek uzun şeyler var. Bu kadarla yetiniyorum. Bunu yeniden gözden geçirmenizi diliyorum. Teşekkür ederim efendim.